Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler gönlünce olsun. Haydi bakalım senin niyetine bir bakalım bakalım. Evet, ayrılık sürecinde neler var? Kupa altılısı kartı ters gelmiş, beklenmedik ya da beklediğin gelişmeler olmuyor, sana istediğin hamleleri yapmıyor olabilir. Kişisel duygularınla ilgili, seninle ilgili bir takım barındırdığı sinirli, huysuzluk içeren gelişmeler olabilir. Yani hep kendisiyle ilgili tarafından bakıyor. Bardağın hep kendi tarafından olan kısmını görüyor. Bu yüzden hep bir savaş modu, hep bir kaçış modu var. Bu insanın bazı ruhunda, duygularında ve düşüncelerinde yarattığı tahribatları görüyorum. Yani bile isteye hani kırmadım, üzmedim ama şu anda seninle herhangi bir şekilde düzelmeye ya da toparlanma duygusuna giremiyorum. Masumiyetini kaybeden bazı duygulardan bahsediyor. İkinizin arasında masumluk enerjisiyle ilgili 5. kart kararımda hayırlı mı diye bakıyorsun. Yeni bir ilişkiye geçmek mi, onunla olan ilişkiyi düzeltmek mi? Yeni bir döneme girer miyiz birlikte? Bana iyi gelir mi? Yani bir merak hali. Bazı şeyleri merak edip bu insanın sana getirilerine bakıyorsun. O da sana bakıyor. Birliktelik, beraberlik yolunu açmak için şimdi bazı çiçekler, böcekler, aracı kişiler, iletişimler konusunda bazı istikrarlı davranışlar içine girebilir. Bazı handikapları var. Bazı kişileri ilişkinizle ilgili saf dışı etmek, işte sadece ikinizin bir arada olabileceği, konuşabileceği bazı sözler karşılıklı istiyor olabilirsin. Ya sen onu reddetmiş ya o seni telefon, mesaj, işte bir şeyler engel olabilir. Engellenmiş olabilirsiniz. Her taraf birbiriyle başka bir yanlış bir izlemde gitti diyor. Yani iki tarafın birbirine karşı izleyeceği hamlelerde, yöntemlerde yanlışlıklar vardı diyor. Evet diyor, hani canım ilişki gitti, güzel ilişki gitti. Bak hayalleri de varmış seninle, bir şeyler yaşarım diye düşünmüş. Bak daha derken geldi, gördün mü kartın? Kupa yedilisi kartı. Hiç hayal etmemiş mi? Etmiş. Ama kötü bir şekilde mi bitti artık? Evlilik yolunda mı bitti? Evlilik arasında mısın? Bir problem var ama bu problem içinde karşındaki kişinin seninle güç Davranışı, seninle ilgili herhangi bir güçlük yaratan bir durumun getirmeye çalışmasıyla ilgili herhangi bir duygu mekanizması burada devreye girmeyecek. Hatta kılıç ikilisi kartı sen onunla barışayım mı, ona güveneyim mi diye düşünürken senin karşına birisi çıkabilir ya da çıkmış olabilir. Bak aşıklar kartı bir aşkın şekil alması, bir gelişmesini söylüyor. Değnek şövalyesi kartı burada seni arkalayacak ya da sana destek verebilecek gelişmeler konusunda biraz böyle geri çekilmiş, biraz açıkçası inanmana ya da ona inanmadığın bir konu varsa bununla ilgili sürekli stres, öfke, unutamama, tepkisellik, kindarlık var. Karşı tarafın bak bir kavga, bir tartışma, bir sözler, olmadık yaklaşımlar ve davranışlar nedeniyle gelişen bir durum var. Buradaki seçim senin arandaki yaşadığın duygu durumları, karşılaştığın konular, huzursuzluklar var. Bazı şeyi almak istiyor, bazı şeyi veremediğini düşünüyor ve bazı şeylerde kendiyle savaş halinde ama senin de kendi içinde tamamlayamadığın, bitiremediğin bir şeyler olduğunu düşünüyor. Bu yüzden söyledikleriyle ilgili, yaptıklarıyla ilgili, göstermek istedikleriyle ilintili henüz doğru ve net yönde bir gelişme olmayacak. Onu böyle bütünüyle düzelmiş, toparlanmış bekleme. Ama eli kulağında seninle haberleşmesi, iletişim kurması, barışacak mıyız, o bana adım atmak istiyor mu dediğinde evet istiyor. Hani belki evli değilseniz evlilik teklifi, belki evlisiniz aranız bozuksa yeniden düzelelim isteği olacak. Ama arkasında da bak tekrardan böyle bir tartışma durumu da var. Yani barışıp arkasında kavga da edebilirsiniz. Ya da kavga ederek barışıp evlilik yoluna gidebilirsiniz, evlenebilirsiniz. Bak şimdi bazı hatalar yapmış, tamam mı? Bunları örtbas ediyor. Bak değnek yedilisi kartı bazı hatalar diyor. İşte aldattıysa, senin canını yaktıysa sözleriyle, davranışlarıyla, bunlarla ilgili olabilir. Bir şey onunla barış yoluna gitmenizi şu anda durduruyor. Maddi manevi bir şeyleri şu anda sanki elde edemeyecek ve düşünüp taşınıp sanki mutluluk tarafıyla ilintili de birbirinizi huzurda tutmak için anne baba desteği, aile ve iş, parasal destek olabilir. Bir şeylerini düzeltmeye çalışıyor, bir şeyler eline geçsin istiyor. İşte ne bileyim diyelim borçları vardı ödeyemedi ve can sıkıntısı varsa onları ödemek için ailesinden destek almak, arkasındaki sorunları düzeltmek istiyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Bir konuda biraz zamansızlık yaşıyor açıkçası. Bak o da birazcık kısmetsiz birisi, tamam mı? Hani Hani diyor ya, sen şu oldun, dere kurudu, sen böyle oldun, <laughs> sel oldu, sen böyle geldin, işte şurası yıkıldı, bura döküldü. Hani uğursuz anlamında söylenen sözlerin hepsi onun hayatıyla ilgili bir şeylerde yaşanmış. Yani birazcık böyle nasıl diyeyim, yıldızı düşük, biraz böyle talihi düşük, biraz böyle çabuk o yıldızın düşük oluşuyla senin de enerjini, kendi enerjisini de düşüren birisi. Ama özlemek, sevmek ya da işte karşılıklı bir iletişim haline geçmek için de düşünceleri var olumlu yönde. Ben hatta şunu söyleyebilirim. Dünya kartı ve Aşıklar kartı geldiğinde açılımda 10 olumlu karttan değnek dörtlüsü kartı da var burada. Ve kupa yedilisi kartı. Dilek ve niyetiyle ilintili. Karşımızdaki kişi kararsızlık yaşıyor. Ama öyle bir durum var ki öyle şeyler düşünüyor ki yani sanki sana hiç ihtimal veremediği ya da hiç düşünemediğin bir sırrını açıklayarak gelebilir. Ya da sen ile ilgili olabilir. Bir şeyler açılacak, ortaya çıkacak ve konuşulacak ve açıklığa kavuşacak olabilir. Yani bir şeyler açıklanacak, açıklığa kavuşacak. Partnerim burada bak elinde bir yasak elması var. Hani sanki seni bir kaçamak için ikna edecek olabilir. Seni bir şeye ikna etmeye çalışacak. Ya da hani bir hata yaptı, sana kendisini affettirecek diyebilirim. Bunlar bu dönemki biraz meşgaleleri halinde olsa da işiyle ilgili bir problemde işten çıkartılma olabilir. Borçlarını ödeyemeyip bir döngüye girmiş olabilir. Hani seninle bu olumsuzlukları yaşamış ama altında yatan çok daha büyük problemleri var. Ve dışta bunları farklı anlatsa da şu anda paraya olan ihtiyacı ya da işe olan ihtiyacı stres seviyesi ve gelgitli ruh haliyle birlikte bazı enerjisel açıkları ve kayıpları yaratıyor. Buradaki seçim her şekilde kendimizle ilgili, deneyimlerimizle ilgili olabilir ama hani o deneyimi seçtin ve bu ilişkiyi istediysen orada bir şey vardı, seni çeken bir durum vardı ve görüp fark etmen gereken senin de kendinde diyor bir hata vardı. Sen orayı düzenlemeyi seç, kendinle ilgili onu niyet et ama karşındaki kişinin bu durumla ilintili sana karşı olan seçeneklerini değiştirmeni, ihmallerini belki bitiriyor. Zaten seninle şu anda sen hani şunu şunu yapmasaydı ya ben zaten görüşürdüm. Hani artık benim yapabileceğim <laughs> kartım atladı. Atlayan kartımı da yakaladım. Burada bu açılımın enerjisi, Allah'ım tüm beklentilerimi ve duamı sana emanet ettim. Ben senin sayende güçlüyüm. Sen bu olumlamayı yapacaksın ve dileğine özel okumanda da Ya Vedud Ya Fettah sayısız sürekli aklına geldikçe Ya Vedud Ya Vedud Ya Vedud Ya Vedud Ya Vedud şeklinde oku. Ya Fettah şeklinde oku. Biliyorsunuz hani Binnaz zamanından Beri yaklaşık 16-17 yıldır olumlamalar, esmalar, dualar, dua terkipleri veriyorum. Ondan öncesinde Telve'de yine çok çok yoğun bir şekilde. Geçmişten beni tanıyarak gelenlere çok teşekkür ediyorum. Çok uzun yıllardır onlarla birlikteyiz. Hani fal sistemleri olan sistemlerin içerisinde tarottur, katinedir, o yorumlarda, analizlerde çok çok vardım. Ve uzun yıllar çalıştım oralarda. 13 sene çalıştığım yerler var. Ve çok da güzel dostluklar kazandık ilişkiler konusunda. O yüzden artık hayat yolculuğumuzda bunları katkı niyetli yapıyorum. Yani katkı almak, katkı sunmak. Bir açılım yaptım ama arkasında hani dilek niyetine dönüşü verecekse söyleyene değil söyletene bak mantığıyla belki de burada bir katkı alırsın niyetiyle. O zaman da böyle hemen araştırırdım, neler yapılabilecek eğitimlerini alırdım. Onlardan bilgiler insanlara vermeyi seçerdim. Olabildiğince geniş kapsamlı bakmak ve detaylandırmak ve insanlara daha fazla ışık tutmak için. Bu yüzden yaşama ilişkin beni çok motive ediyordu. Güzel geri dönüşler yapıyor olmanız, sayfalarca dolu dolu güzel yorumlarla gelenin o yorumun üstüne daha güzel yorumlar yaparak geçen çok uzun yıllarımız var. Çok teşekkür ediyorum herkese bugünkü bizi taşıyan ve güzellikleri hayatına katıp yorum yapıp bizi önerip de sürekli hayatının merkezinde güvenilir yorumcu olarak gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi manevi mesajını da söyleyeceğim. Zamanını iyi yönet diyor. Olumsuz iç sesini kes ve zamanını iyi yönet. Çünkü burada çok kısıtlı bir zaman varmış. Yani kendine zaman ayır. Hayal kurduğun konular hakkında araştır. Enerji olarak bu konuların içine girmiş ol. Nedir? Barışmak istiyorsan onun işte resmini ya da onun alnının ortasını düşünüp oraya odaklanıp ona beni ara, beni ara, beni ara, beni ara, beni çok özlüyorsun, bensiz duramıyorsun diye diyelim adın diyelim işte Ayşe Fatma, işte beni ben Ayşe, sen beni çok seviyorsun, bensiz duramıyorsun, beni ara, beni ara şeklinde onun yani alın çakrasını hayal edip gözünün önüne getirip bunu 3 kez tekrarlayacaksın enerjisini çekmek için. Ve birkaç gün üst üste sonuç alana kadar yapacaksın. Eğer bir ki hemen bir sonuç olmuyorsa arada yaşanan bir şey vardır onun kadersel süreciyle ilgili. Ama mutlaka aranızdaki barışsal süreç hayırlıysa ya senden ya ondan gelişme olur. Bu videonun arkasındaki kısa süre içerisinde barışabilirsin. Yani bununla ilgili eli kulağında güzel haberler alabilir. Bu videodan sonra sevdiğinle barışabilirsin. Özellikle de bu videodan gelen kişilerin de yine enerji çakra kolyesinden şansını güçlendirmek isteyenlerin taleplerini yine doğal taş olarak iletiyorum. Yine bu videoyu özelde yine 100 TL olarak belirledim. 108 şans destemden de yanında biliyorsunuz hediye gönderiyorum bu aralar. Yeni yılın enerjisine doğru geçin istiyoruz. Ve buradan da bir tane kartımızı çekelim bu açılımımıza özel günümüzün niyeti olsun. Hayatın ritimleri ve dönemeçleri durumunun çıkış kapılarını görememene neden olmuş. Çok iniş çıkışlı bir süreçten geçtin.
Enerji seviyeni koru, sana rehberlik edecek bir yol arkadaşın var artık, artık yol güvenilir diyor. Ve geçmişten gelen blokajlarını fark et, onlardan kurtuldukça henüz öngöremediğin, bilemediğin nice mucizevi anlar göreceksin. Gününün enerjisini aradığın yanıtları sana verecek. Niyet edip çektikçe 108 şans kartı biliyorsun niyet kartıdır. Benim destemdir ve benim tarafımdan da sana niyet hazırlanıp enerji çakra kolyenin yanında iletilecek. Eğer bu videoyla uyumlandıysan, benzer gelişmeler yaşıyorsan talep edebilirsin. Türkiye'de şu anda bu kargo sistemimiz geçerli. Türkiye'den gelecek. Ankara'dan kargon ulaşacak. Bana özelden, mailden bu durumu yaşıyorum, beni neler bekliyor diyor merak ediyorsan zeynep198100@gmail.com adresinden bana mail üzerinden ulaşabilir. Sana özel, bireysel ücretli bir bakım yapmamı sağlayabilirsin. Kolektife armağan olsun, daha da güzelliklere vesile olsun diyorum. Kolyeyi de bu videodan gelen 70 kişiye diye niyet ettim. İnşallah onlardan şanslı birisi de sen olursun. Senin hayat hikayeni de kolaylaştırır ve daha akışını olumlu yönde ilerletmeni sağlar diyorum. Burçlar videomu mutlaka dinle. Yükselen burcunu, güneş burcunu, ay burcunu mutlaka dinle. Ve o enerjiye girmeye çalış. Burçlar videosundan önceki son 4 videoda da bu süreçte neler yaşanacağının genel temel bilgilerini verdim. O yüzden geriye dönük videolarıma göz atmayı, beğeni ve yorum yapmayı, altına olumlamalarını yazmayı unutma. Çok çok şifa ve güzelliklere vesile olsun. Evet, burada Allah'a emanet olurken bolluk, bereket, şansın da senin yanında olması için temennide bulunup, evet şu anki bu vaktimizi de birlikte değerlendirmemiz için, bu anı da beraber geçirdiğimiz için teşekkürlerimi iletiyorum. Kendine çok iyi bak, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kal.